Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ama arkadaşlar baktığım bloklar envanterime geliyor. Evet arkadaşlar, o yüzden tavana bakıyorum, şu ana kadar bunlar geldi arkadaşlar elime. Mesela şimdi deneyelim. Abi böyle yerime bakıyorum, bakın arkadaşlar çimler geliyor. Köpeğe baksam gelmiyor. Ağaca, ağaç da geliyor. İşte arkadaşlar oyunu bu, bu şekilde oynayacağız. Bakalım neler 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 olacak. İzleyelim görelim bakalım. Lan çok şey ya. Bir dakika. Şöyle bir bak, bak bakayım ben arkadaşlar. Oha! Kim öyle yaptı ya? Arkadaşlar bu arada World Edit ile videolar gelsin istiyorsanız, yani şehirli videolar diyelim. O videoların gelsin mi gelmesin mi? Yani yoruma yazın şehirli. Yani şehir yapımı falan filan. Bu ne lan? Bak ben bunu ilk defa görüyorum ha. Bir tane daha alalım şundan. Şunları. Evet arkadaşlar, toplayabildiğimi topladım. Bu arada iksir falan da aldım arkadaşlar. İksir falan. Şunlar envanterini falan görsün. Arkadaşlar. on tane yeterli. Kömür de alalım. Şöyle bir bakalım bakalım kalalım. on sekiz kömür bence yeterli. Tamamdır. Aha demir lan. Vallahi billahi demir. Evet, yine bekliyoruz arkadaşlar. Yine bek. Bu arada arkadaşlar hangi, bir, bir sonraki videomuzda hangisini çekelim? Baktığım bloklar kırılıyor. Kırılma videosu çekmem istiyorsanız yorumlara bir yazın. Ama kırdığım bloklardan, her kırdığım bloktan bir stack çıkıyor. Bir bir stack çıkmasını istiyorsanız yorumana, yoruma da iki yazın arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız keyfinize kalmış. Şimdi ben buraya yerleşim yap yerleşeceğim. Havaya bak. Doruk havaya bak.
Tabi tabi öyle olur. Şu yapraklar bana lazım olacak. Ondan sonra toprak, çakıl, kil bana lazım olur ya belki. Şunları hemen çevirelim, çevireyim arkadaşlar. Yani küçük bir ev yapacağım yani, o kadar. Büyük bir şey değil ya. Tamam. Şimdi, şimdi bir de ben bunu yapayım. Taşları bitirdim ya. Allah! Onlar yeni mi geldi? Bir dakika lan. Ben arkadaşlar ben bunları boşu boşuna yaptım. E çünkü baktım tüm her şey yeniden geliyor. Blok koyunca. Oha lan. Arkadaşlar bana yardım edin. Envanter iyicene doldu ya. Oh be. Of of arkadaşlar ya. Böyle buraya koyacağım arkadaşlar. Hı. Tamam. Lan. Arkadaşlar ya benim elimde bir sıkıntı var. Ya lan! Lan arkadaşlar abi benim elimde bir sıkıntı var ya. Allah Allah. Biraz çok kötü oldu arkadaşlar ya. beş saat olarak kırılmasını bekleyeceğim.
Yani çok da bir şey olmadı bence. Aklımdaki yer bak burası böyle. Evim arkadaşlar böyle aydınlansın diye çok saçma bir şey yapmış olabilirim. Gerçekten de çok saçma bir şey yapmış olabilirim arkadaşlar. Evin aydınlık olması için. Arkadaşlar bu arada Trucks Truckers of Europe Avrupa üç o arkadaşlar oyununa online oynama getiriyorlarmış. Getirince Samet'le birlikte onu çekerim. Samet'i bu arada videosu gelmemiş olabilir ama tanıyanlar vardır. Aramızdan. Etiketlerim Samet'in kanalını da arkadaşlar. Gidip onun kanalına da abone olun arkadaşlar. Çocuğun gerçekten onca emeği var ya. Yani onca güzel emekler, editler yapıyor çocuk arkadaşlar. Tamamdır. Oğlum biraz saçma oldu lan sanki. Saçmalığım da saçma oldu ya. Bu ne? Bu ne lan? Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte baktığım tüm bloklar envanterime geliyor challenge yaptık arkadaşlar. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Aşağıdan video benim kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.